Bir ilinde basın açıklamaları yapılıyor. Özellikle sabahları işe geç girme, e, girerken basın açıklamaları, bir de öğleden sonra işe başlayanlar arkadaşlarımız da var başka sendikalarda. Onlar da öğleden sonra basın açıklamaları yapıyorlar. Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Biz savunma sanayi işçileri salgında, depremde, savaşta, tatbikatta, afetlerde görev alan savunma sanayi işçileri olarak ama bir türlü derdimizi anlatamıyoruz.
Birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Vur, vur, inlesin, Ankara inlesin.
Vur, vur, inlesin, Ankara inlesin. Vur, vur, inlesin, Ankara inlesin.
İş ekmek yoksa barış da yok.
İş ekmek yoksa barış da yok.
İleri, ileri, kazanacağız.
İleri, ileri, kazanacağız.
Değerli arkadaşlar, ülkemizde gelir adaletini sağlamak için vergide adaletin sağlanması gerekiyor. Az kazanan da az, çok kazanan da çok vergi alınmalıdır.
İnsanca ücret, insanca yaşam. İnsanca ücret, insanca yaşam.